Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iPhone'umuzu veya iPad'imizi kullandığımız cihazlardaki yazılım sürümünü, iOS sürümünü nasıl düşürebileceğiz veya yazılım nasıl yükleyebileceğiz sizlere bunu göstereceğim. İlla ki hepimizin başına gelmiştir. Bazen cihaz kilitli kalıyor, elma logosunda kalıyor. Yani çok da nadir olsa rast gelinen bir durum bu. Bu yüzden yazılım yükleme işlemini nasıl yapabileceğiz, sürüm nasıl da düşürebileceğiz sizlere onu göstereceğim. Yani bu video sizin işinize yarayacak arkadaşlar fazlasıyla. Videoya hemen geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında görüşlerinizi de bildirin arkadaşlar. Bunlar bizler için önemli. Şimdi ilk olarak iki tane dosya kuracağız. Ben zaten buraları tek tek size göstereceğim. O yüzden açıklama kısmına link bırakmaya da gerek kalmayacak. İlk olarak arkadaşlar iTunes yazmanız gerekiyor Google'a. Daha sonra buradan bakın ikinci kısımdan devam edersek Windows on için iTunes indirme diye bir bölüm çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada altmış dört bit, otuz iki bit iki ayrı indirme linkimiz var. Sisteminiz hangisini kullanıyorsa otuz iki bit mi altmış dört bit mi buna göre indirmeniz gerekiyor. Onun için arkadaşlar ayarlardan girdiğimizde sistem ayarlarına giriyorum. Hakkında ya da geldiğimde bakın burada sistem türü altmış dört bit olarak yazıyor. Burada gördüğünüz gibi altmış dört bit ise ben de buradan altmış dört biti indir diyorum. Gördüğünüz gibi direkt indirme ekranı çıktı ama ben de kurulu olduğu için yani indirmeden devam edeceğim. Bunu indirdikten sonra iki farklı programdan göstereceğim ben size bu iPhone'a yazılım düşürme ya da yazılım yükleme işlemini. Şimdi bir diğer programımız arkadaşlar Tree Tools. Buradan ilk çıkan sayfaya geldiğinizde hemen direkt böyle bir pencere sizi karşılıyor. Buradan da indir bölümünden bunları indirebilirsiniz. Hatta orijinalini aldığımda da gördüğünüz gibi site bu şekilde İngilizce gözükecek. Bakın buradan download kısmından indirip kurabilirsiniz. Windows ondan önceki sürümleri kullanıyorsanız zaten bunu kullanamayabilirsiniz. O yüzden üç Tools'tan devam edin. Yani o yüzden ben iki tane ayrı program gösteriyorum ki her iki tarafta mağdur olmasın. Diğer tarafta mağdur olmasın. Windows on değil de sekiz, yedi bunları kullananlar da bu programı rahat bir şekilde kullanabilecekler ki zaten bu daha geniş kapsamlı bir program arkadaşlar iTunes'a göre. Yani istediğiniz zaman telefonunuzdaki fotoğrafları, videoları bilgisayarınıza aktarabiliyorsunuz veya bilgisayardakini iPhone'unuza aktarabiliyorsunuz, müzikler atabiliyorsunuz, zil sesleri atabiliyorsunuz. Yani bayağı bir iTunes'a göre kullanışlı. Şimdi bu ikisini indirdik, kurduğumuzu varsayıyorum. Daha sonra i p s v nokta m i şu siteye girmeniz gerekecek. Buradan iPhone seçeneğine girdiğinizde şu şekilde burada bir sürü iPhone on beş Pro Max'e kadar dayanan birçok iPhone modelleri var. iPhone iki G'den başlıyor.
iPhone on beş Pro'ya kadar gidiyor arkadaşlar. Buradaki her bir modelin her ayrı bir sürümleri mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela iPhone on dört Pro kullanıyorum ben. Benim kurabileceğim sürümler şu an için bunlar. Ben iOS on yedi birden iOS on yedi sıfır iki sürümüne düşebiliyormuşum. Ama bundan önceki sürümlere de düşebiliyordum. Mesela iOS on altı nokta altı bire düşebilirdim. Ama bu ne olmuş? İptal olmuş, kapanmış. Kapandığı için de ben bu sürüme düşemiyorum arkadaşlar. Sürüm düşürme işleminde kafanıza göre, yani ben mesela işte iOS on altıya düşeceğim diyemiyorsunuz. Ya da daha önceki sürümlere düşmek istiyorum diyemiyorsunuz. Bakın burada yeşil alanda hangileri varsa oradaki sürümlere düşebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Elimde tabi proje telefonu var. O telefon üzerinden ben devam edeceğim. Bu yazılım atma işlemini ya da sürüm düşürme, artık hangisi sizin işinize yarıyorsa. Burada da iOS on beş nokta sekiz var. Buraya geldiğimde mesela bunu indirmek istiyorum. Buradan da indir butonu var. İndir butonuna bastığımda da direkt indirme işlemini başlatıyor. Bakın buraya gelmiş oldu. Yazılım dosyalarımızı indirdik. Burada iOS on beş nokta sekiz diye yazıyor. Şimdi ben bunu nasıl kuracağım ya da nasıl yazılım yüklemem gerekiyor? Şu an iPhone'um hali hazırda açık. üçü Tools'u yani Tree Tools'u açarsam göreceksiniz şimdi. Benim telefonumun bilgileri çıkacak. Gördüğünüz gibi bütün her şey çıkmış oldu. Ben bu iPhone'da arkadaşlar eğer yazılım yüklemek istiyorsam, sürüm düşürmek istiyorsam şurada bakın Smart Flash var üst kısımda. Buraya geldiğinizde iOS on beş nokta sekiz. İsterseniz buradan da indirebiliyorsunuz download menüsünden ya da import diyerek indirmiş olduğunuz yazılım dosyasını buradan seçip aç diyorsunuz. Bakın şu an doğrulama işlemini gerçekleştiriyor. Doğrulama işlemi bittiğinde burada kurulum artık hazır olmuş oluyor. Cihazımız şu an açıkken bunu yapabiliyoruz. Bazı arkadaşlarımız ne oluyor? Örnek veriyorum, her ihtimalleri değerlendirmek gerekirse Apple logosunda kaldığını varsayın bu telefonun. Açılmıyor. Hani hiçbir şekilde açamıyoruz. Benim bunu bir şekilde açabilmem lazım. Çünkü içerisinde benim verilerim var. Ben bu verilerin de silinmesini istemiyorum. O yüzden bunu D F U moduna almam lazım. iPhone yedi ve sonrası, iPhone altı S Plus ve öncesi. Bunlarda farklılık var arkadaşlar. Peki nasıl alabiliyoruz biz bunları? Çok kolay bir şekilde Google'a yazdığınızda mesela iPhone on dört Pro D F U moda nasıl alınır? Zaten belli başlı tuş kombinasyonları var ve bizler bu tuş kombinasyonları ile D F U modunu alıyoruz. Şu an hepsini tek tek açıklayamam. Bakın burada zaten görselli bir şekilde anlatıyor D F U modu nasıl açılır. Bu şekilde öğrenebilirsiniz ya da yapabilirsiniz. Veya iPhone altı S Plus'a kadar cihazı komple kapatıyorsunuz. Eğer elma logosundaysa cihazı şu şekilde iki tuşa basılı tutun. Şimdi sizlerle beraber bunu yapacağım. Bakın ikisini basılı tuttum. Elma logosuna gidecek. Bakın gitti. Elimi çekiyorum güç tuşundan, orta tuşa basmaya devam ediyorum. Çünkü D F U moda girsin. Şu an gördüğünüz gibi D F U modda. Ben bu şekilde D F U moduna alarak da ne yapabilirim? Yazılım yükleyebilirim. Yani bu tamamen size bağlı arkadaşlar. Yani cihaz elma logosundaysa iki tuşu aynı anda basılı tutuyorsunuz. Mesela şu an D F U moduna girmedi. Elma logosunda olduğumuzu varsayıyorum. İki tuşu aynı anda basıyorum. Ben de bilgisayardan bakıyorum. Şu an gitti. Elimi çektim güç tuşundan orta tuşa basmaya devam ediyorum sadece. Bakın hiçbir tepki vermedi ve bağlandı. Yani şu an siz de bu olaya şahitlik etmiş oldunuz. Elma logosundayken bunu yaparsanız eğer bu şekilde D F U moduna alırsınız. Eğer ben cihazımın içerisindeki verilerin silinmesini istemiyorsam ve o şekilde açılmasını istiyorsam bakın retain bölümü var. Burası seçili olsun. Burası seçili olursa eğer cihazınızdaki veriler silinmeden üzerine yazılım atar ve cihaz kullanabilecek hale gelir. Yani bu şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Varsayalım ki ben bu programdan yapmak istemiyorum ama benim tavsiyem bu programı kullanmanız. Gerçekten iTunes'a göre daha hızlı, daha seri, daha olanaklı ve daha geniş kapsamlı bir program ve birçok seçenekler de burada mevcut. iTunes'tan ilerleyelim. iTunes'u da açtığımda arkadaşlar buradan iPhone'da güncelleme geldiğini vesaire söylüyor. Bunu kapatıyorum. Bakın kurtarma modu diye bir pencere direkt beni karşıladı ve cihazımın da iPhone altı S Plus olduğunda bize söylüyor. Burada Shift tuşuna basarak klavyedeki Shift tuşuna basılı tutarak güncelle diyorsunuz. Bakın böyle bir pencere açıldı. Burada da indirmiş olduğumuz dosyayı seçip aç diyorsunuz ve doğrulamayı ekranına geliyor. iPhone artık işlemi bitiriyor ve işlem bitirdikten sonra cihazınız kullanılabilir hale gelmiş oluyor. Ben hemen şöyle yapacağım. Buradan değil de buradan devam edeceğim. Uygulama ve verilerimi koru diyorum ve flash diyorum. Burada da diyor ki bu cihazda arkadaşlar, yani şu an cihazın yedeğini almak ister misiniz diye bize soru soruyor. Ben yedek almayacağım. Yedek almak istersem buradan backup all now demem gerekiyor ama yedeğimi almayacağım. O yüzden flash diyorum ve direkt olarak görmüş olduğunuz gibi kurulum işlemlerine başlıyor. Evet, şu an güzel bir şekilde ilerliyoruz ve Apple logosu da zaten geldi. Yani yükleme aşamasına geldi. Bundan sonraki aşama zaten buradaki ekranda görmüş olduğunuz yüzde yirmi iki diyor. O yüzde yüz olduğunda benim iPhone'umun yazılım yükleme işlemi bitmiş olacak. Şimdi birazdan sizler de göreceksiniz. Ve burada da aşağıda da on beş dakika sürebilir diyor. Bu kadar kısa bir sürede de bunu gerçekleştirebiliyor. Tabii bu sizin cihazınızın, yani bilgisayarınızın performansına da göre de bu süre uzayabilir ya da daha da kısalabilir. Yani tahmini bir veriye göre arkadaşlar on beş dakika içerisinde yazılım yükleme işlemi bitmiş olacaktır. Şu an yüzde yirmi altıya geldik ve sistem dosyaları yazılıyor diyor şu an. Cihazın hafızası dolu ama cihazınızı güncellemek istiyorsunuz. Bu şekilde gösterdiğim gibi de cihazınızı güncelleyebilirsiniz. iOS on altıdasınızdır. iOS on yediye geçmek istiyorsunuzdur ama hafızanız yok. Hafızanız olmadığı için de güncellemeyi ayarlardan indirip kuramıyorsunuzdur. Yani bunlar çok oluyor genelde. Bu şekilde bilgisayardan kurabilirsiniz ki zaten gelen güncellemeleri bilgisayardan kurarsanız eğer daha sağlıklı bir şekilde indirip iPhone'unuza yazılım yüklemiş oluyorsunuz. Şimdi buradaki işlemin bitmesini bekliyoruz. Evet, iPhone'umuz şu an açılıyor arkadaşlar. Yükleme işlemi bitti. Gördüğünüz gibi burada da işlemin tamamlandığını söylüyor ve OK Kapatıyorum. Normal bir şekilde açıldı. Yani kurulum dahi istemedi benden. Açıyorum şu şekilde, direkt açıldı. Yani bu şekilde işlemimizi gerçekleştirmiş olduk. Verilerimizi kaybetmeden, herhangi bir sorun yaşamadan, cihazımızda bir sorun varsa, elma logosunda kaldıysa, yazılım yüklenmesi gerekiyorsa bu şekilde kurulum işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.